Merhaba örmeyi seven bayanlar. Ee, şu anda ekranında gördüğünüz üç altı aylık erkek bebeklere göre bir yelek. Ben daha önce yapmış olduğum, kız çocuklar için yapmış olduğum e, hırkadan kalan ipleri değerlendirmeye çalışıyorum. Yine de gördüğünüz gibi arttı. E, çok verimliydi. Aslında bu Alize'nin tığ ipi. E, değerlendirmek maksadıyla yaptım. İşte yeni doğan bebeklere altı ayına kadar giydirilebilir. E, ipi hiç koparmadan yapıyorsunuz. İki renk geçişlerinde de hiç kopmadan yapılıyor. E, kol ağızlarına ve kenarlarına düğme deliği de yapıldı. Lastik şeklinde örüldü kollar ve şu düğme yerleri. Örmesi çok zevkliydi. Ee, gördüğünüz gibi tığ ile ördüm. iki numara tığ kullandım. Ama e, sadece bunun lastiklerinde yaptım. Diğer hani örgüde biraz gevşek olması için ip çok ince, gördüğünüz gibi tığ ipi çok ince. Daha kalın oldu ki hani kalın yaptım ki kalın tığla yaptım ki hani geçişlerde e, sıkılık olmasın, biraz hani gevşek ve bolluk olsun diye. E, gördüğünüz gibi çok şık. Yapmak isteyen bayanlar yapabilir. Sadece ikili trabzan kullanıyorsunuz ve aralarda birer zincir var. Ee, şu uzun e, şeyleri, trabzanlar yine iki kere çekiliyor. Fakat e, üstteki gibi bir zincir çektiğiniz yerden değil, zincirin arkasından alıyorsunuz. İsterseniz zinciri ortalayabilirsiniz de. Ben bunları eğer hani yapmak isteyen olursa ve yapamazsa küçük bir video çekebilirim. Nasıl yapıldığını gösterebilirim. Şu anda elim kesik olduğu için fazla tutamıyorum tığ. O yüzden göstermem mümkün olmuyor ama hemen yayınlamak istedim bu videoyu. Yapması ve örmesi zevkliydi dediğim gibi. Yapmak isterseniz bunu büyütebilirsiniz de. Sayıları artırmak ve e, azaltmak çok kolay bunda. Hani ben kaç bir de e, hani yanlarında da dikiş yok bunun. Tek bir e, zincir üzerinde dönerek yapıldı. Şurada sadece bir kısım yeri bırakıyorsunuz. Burada ipi koparıp kol kısmında buraya yapıyorsunuz. Sonra arka kısmını yapıyorsunuz. O kadar. Örmek isteyen bayanlara kolay gelsin.